Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Ahmet'in kardeşi Zeynep. Bugün sizlerle Baldi diye bir oyun oynayacağız. Şöyle. İlk önce giriyoruz. Sonra burada böyle matematik işlemleri falan var.
Sesini aç. Zeynep.
Şey, e, buraya
Sesini açmadan nasıl duyacaklar televizyonu? Aç aç.
böyle şarkısı falan var. İşte.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get.
Neyse. Şimdi sekiz kalacak. Yanlış yaptık. Şimdi e, gideceğiz. Baldi bizi kovalayacak. Kaçmaya çalışacağız. Bismillah. Şimdi buradan böyle kaçacağız.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
You need to collect two notebooks before you can use.
Use these doors. You need to collect two notebooks before you
Böyle şimdi
You need to collect
can use these doors.
geliyor bir
two.
Two notebooks before you can use these doors.
geliyor buradan bazı kapılara girmeye çalışacağız. Ha. Ah, doğru oldu. Ben bir çıktı, altı kaldı. Doğru oldu. Sıfır. Yanlış. Şimdi gideceğiz. Yine kovalayacak çünkü en sonunda soru yanlış oldu.
Welcome to Baldi's Base. Oh, hi. Welcome to.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Abone olmayı unutmayın.